Katmanları kolayca çeşitli şekil ve dokularla doldurabilirsiniz. Bu işlem için Edit menüsünden Fill seçeneğini tıklayın. Ardından da Use açılır listesinden size uygun olan biçim düzenini seçin. Eğer yazı katmanı katman paletinde etkin durumdaysa Edit menüsü içerisindeki Fill seçeneği etkisiz durumda olacaktır. Bunun yerine yazı katmanına Pattern Overlay katman stilini uygulayabilirsiniz. Yazıya bir biçim düzeni uygulamak için öncelikle yeni bir metin katmanı oluşturmak amacıyla yazım aracını kullanabilirsiniz. Katmanlar etkin durumda değilse Window menüsünden Layer seçeneğini tıklayın. Ardından Layer paletinde bulunan Add a Layer Style düğmesini tıklayın. Şimdi de Pattern Overlay seçeneğini tıklayın veya Layer menüsünden Layer Style ve Pattern Overlay seçeneklerini tıklayın. Layer Style iletişim penceresinde uygulamak istediğiniz karıştırma modu ve diğer değişkenleri belirleyebilirsiniz. OK'yi tıkladığınızda değişiklikler uygulanacaktır.